Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlıyorum. Vel asri, asra yemin olsun ki. Asır kelimesine baktığımız zaman zaman anlamında veya yüzyıllık zaman dilimi anlamında bir kelime. Fakat buradaki asır ikindi vakti, ikindi namazı, mutlak zaman ya da Hazreti Peygamber'in zamanı gibi şekillerde tefsir edilmiş arkadaşlar. Fakat surenin içeriğine baktığımız zaman bunlar içerisinde en uygun düşenin mutlak zaman anlamı. Evet, vel asri yani zamana yemin olsun ki şeklinde anlaşılmasının en uygun olduğu görünüyor. Evet. Kısaca tefsirine baktığımız zaman surenin başında zamana yemin edilerek onun insan hayatındaki yerine ve önemine dikkat çekilmiştir. Çünkü zaman kendisi zamanüstü olan Allah Teala'nın yaratma, yönetme, yok etme, rızık verme, alçaltma, yüceltme gibi kendi varlığını ve sonsuz kudretini gösteren fiillerinin tecelli ettiği bir varlık şartı olması yanında insan bakımından da hayatını içinde geçirdiği ve her türlü eylemlerini gerçekleştirebildiği bir imkan ve fırsatlar alanıdır. Yüce Allah böyle kıymetli bir gerçeklik ve imkan üzerine yemin ederek zamanın önemine dikkat çekmiş, onu iyi değerlendirmeyen insanın sonunun ikinci ayette ifade edildiği üzere hüsran yani ziyan olacağını hatırlatmıştır. Burada hüsranla, ziyanla ahiret azabı kastedilmiştir. Çünkü zamanı ve ömrü boşa geçirmiş insan için en büyük ziyan odur. Ve surede bu ziyandan ancak şu dört özelliğe sahip olan kişilerin kurtulacağı ifade edilmiştir. Nedir bunlar? Samimi bir şekilde iman etmek, dünya ve ahiret için yararlı işler yapmak, salih ameller yapmak, yani din, akıl ve vicdanın emrettiklerini yerine getirmek, yasakladıklarından kaçınmak, hakkı tavsiye etmek ve sabrı tavsiye etmek. Evet, şimdi devamına bakalım suremizin. Zaten cümlemizin bitmediğini lam elif'ten anladık. Evet, zamana yemin olsun ki innel insane, gerçekten insan lefi husrin, hüsrandadır, ziyandadır. İllellezine amenü, ancak iman edenler müstesna, iman edenler hariç ve amilü ve işleyenler, amel edenler, es-salihati, salih amel işleyenler hariç ve tevasav ve birbirlerine tavsiye edenler hariç, bil hakkı, hakkı tavsiye edenler ve tevasav ve birbirlerine tavsiye edenler hariç, bis sabri, sabrı tavsiye edenler.
Evet, asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip salih amel, iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Evet, asra yani yüksek faziletleri dolayısıyla ikindi namazına yahut Peygamberimizin asrı olan saadet çağına veyahut da mutlak genel anlamda zamana yemin olsun ki muhakkak insan kesin bir ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih amel ve hareketlerde bulunanlar hem de birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariçtir. Onlar ziyandan kurtulmuşlardır. Evet, Eshab-ı Kiram bu sureyi okumadan birbirlerinden ayrılmazlardı. Asır suresini okuyarak birbirlerinden ayrılırlardı. Hakkı tavsiyede iyiyi, doğruyu ve tevhidi, sabrı tavsiyede ise ibadetlere devamı, nefse uymamayı ve ilahi imtihanlara katlanmayı tavsiye vardır. İmam-ı Şafii bu sure hakkında şöyle der. Kur'an'da başka hiçbir sure nazil olmasaydı şu kısacık sure bile insanların dünya ve ahiret saadetini temine yeterdi şeklinde ifade buyurmuş. Evet, hemen her zaman olduğu gibi manayı daha iyi anlayabilmek adına irabımıza bakalım. Vav harfi cerdir ve kendisinde yemin anlamı vardır. Bu yüzden ne diyoruz? Vavül kasem, yemin vavı diyoruz. El asri mecrurudur. Mahsuf uksimü müteallakıdır. Bu cümle yani uksimü cümlesi nedir? İptidaiye başlangıç cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. Evet, asır müfret bir isim, esre ile mecrur olmuş. İnne isminin nasb haberini raf eden bir harftir. El insane ismidir. Fi husrin zarf müstekar haberidir. Bu cümle yani innel insane lefi husrin cümlesi kasemin cevabıdır, yeminin cevabıdır. Yani yeminle kastedilen cümledir. Yemin olsun ki insan ziyan içindedir şeklinde yeminle kastedilen mana burasıdır. Evet, el insan müfret isimdir. Feta ile mensuptur. Lam, lamül müzahlakadır. Yani innenin haberinin başında gelen lamdır. Evet, normalde müptedanın başında gelir. Fakat inne geldiği zaman müptedanın başındaki lam ne yapar? Habere kayar, kaydırılır. Bu anlamda kendisine lamül müzahlaka yani isimden habere kaydırılmış olan lam şeklinde isimlendiriyoruz kendisini. Fi harfi cer husrin mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Husr müfret isim esre ile mecrur. Evet, bu cümle kaseme cevap cümlesi olduğu için iraptan mahalli yoktur.
Evet, ila istisna edatıdır. Ellezine müstesnadır. Müstesna olmakla mahallen mensuptur. Lafzen feta üzere mebnidir. El insane müstesna minhtir. Ellezine ismi mevsul amenü cümlesi sılasıdır. Sıla cümlesi olduğu için iraptan mahalli yoktur. Amenü fiil mazice müzekker gayip sigamız zamme üzere mebnidir. Vav faildir. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Sülasisi sarf yönünden baktığımız zaman sülasisi eminedir. İfale geçmiş e'mene olmuş. Fakat iki hemzenin bu şekilde birlikteliği kerih olduğu için hemze elife çevrilmiş, amenü olmuş. Yani nedir? Aksam-ı sebadan mehmüze girer. Evet, bu elif nedir? Elifi vikayedir. Yani buradaki vav'ın cemi vav'ı olup atıf vav'ı olmadığını ifade eder. Buradaki cemi vav'ını korur. Bu anlamda kendisine elifi vikaye diyoruz. Yazılışta var fakat okunmayan bir harfimiz. Vav atıf amilü cümlesi matuf. Amenü cümlesi matufun aleyh. Amilü cümlesi İraptan mahalli olmayan sıla cümlesi üzerine atfedildiği için İraptan mahalli yoktur. Amile fiil vav faildir. Amile yine zamme üzere mebni fiil mazimiz. Cem müzekker gaibimiz sahih bir fiil 4. babtan. Es-salihat nedir? Amilünün mef'ulü bihidir. Cem müennes salim yani elif ve t ile biten bir cemiye olduğu için nasb hali esre iledir. Yani esre ile mensuptur diyoruz. Saliha'dan ismi fail cem müennes musahhaha sigasıdır. Salaha, yeslehu, salahan veya sulhan ismi faili salihun bu şekilde elif ve t ile cemi müennes halini almış. Vav atıf tevasav cümlesi matuf, emeni cümlesi matufun aleyhtir. Tevasav vesanın tefaule geçmiş hali. Tevasa, yetevasa, tevasiyen. Tevasa, tevasaya, tevasav şeklinde cem müzekker gayip kalıbı gelmiş. Vesa nedir o zaman? Lefifi mefruk bir kelimedir. Yani birinci ve ikinci, birinci ve üçüncü harfi nedir? İllet harfidir. Evet, vav faildir. Mahallen merfu, lafzen sükun üzere mebnidir. Bil hakkı mef'ulü bih gayri sarihtir. Bi harfi cer. El hakkı mecruru tevasav müteallakıdır. Hak müfret isimdir. Esre ile mecrurdur. Vav atıf tevasav cümlesi matuf. Bir önceki tevasav cümlesi matufun aleyhtir. İraptan mahalli yoktur. Yine tevasav fiil faildir. Evet, bis sabri tevasav için mef'ulü bih gayri sarihtir. Bir harfi cer es-sabri mecruru tevasav müteallakı olmuştur demektir. Onun mef'ulü olduğuna göre yani B'nin müteallakı nedir? Tevasavdır. Sabır saberadan mastardır. Müfret isim nedir? Esre ile mecrurdur.
Evet, tevasav fiillerimiz yine cemi müzekker gayb sigaları olduğuna göre zamme üzere mebnidir. Burada mahsuf bir elif vardır. Tevasav olmuş ilal geçirdikten sonra, değişim geçirdikten sonra elif hasfedilmiş. İşte o mahsuf elif üzerindeki zamme üzerine nedir? Takdiran mebnidir diyoruz. Evet, amilü ve tevasa fiillerimiz, bu üç fiilimizin hepsi amene cümlesi üzerine atfedilmiş ve hepsinin de iraptan mahalli olmuyor. Dolayısıyla iraptan mahalli olmayan cümle üzerine, sıla cümlesi üzerine atfedildikleri için. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Varsa yine sorularınız bekleriz diyelim. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki surede, Hümeze suresinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.